Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Livetopia'ya yeni gelen güncellemeyle karşılarınızdayız arkadaşlar. Yanımda Kübra Nisa, Han Kanal ve Handaş kardeşlerimiz var. Herkes hoş geldi.
Hoş bulduk.
Bu arada Han Kanal benim değil mi? Ben bir garip başlangıç yaptım bugün Kübra.
Evet ya, dans da etmiyorsun zaten. Ne oldu sana?
Evet. Evet arkadaşlar, bugün yanımızda pratik yok. Onu da aklıma gelmişken söylemek istiyorum. Pratik biraz hasta. Ondan dolayı gelemiyor ama en kısa zamanda tekrardan aramızda olacak. Bu arada videomuza lütfen like atmayı unutmayın arkadaşlar. Livetopia'ya inanmayacaksınız. Yine güncelleme gelmiş. Gelen güncelleme arkadaşlar harika ötesi bir ev. Ve bu evin içinde arkadaşlar Kübra'nın böyle Brookhaven'da, Adopt Me'de, sonra Livetopia'da çok fazla beklediği bir tane özellik koymuşlar. Kübra'cığım bu eve bayılacaksın, ilk olarak bunu söylemek istiyorum. Handaşlar sizler de bayılacaksınız. Ondan dolayı like atmayı unutmayın. Hemen gelin beni takip et. Anam Kübra iyi misin?
Ba- bayıldım. Dur bir daha bayılayım. Ah.
Kübra bu eve bayılacaksın dedim. Daha evi çıkartmadık ya.
Sen niye ağzıma basıyorsun? Kalksana üstümden ya.
Kalk ağzına basarım gel.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar ilk olarak evimizi çıkartalım. Evimizi şöyle çok tatlı bir şekilde. Bu arada bu ev V I P, onu söylemek istiyorum. Ee, eğer V I P paketiniz yoksa çıkıyor mu? Çıkıyor herhalde ya. Bu V I P değil mi bu ev ya? Değilmiş lan.
Bakayım.
V I P değil galiba.
Yok yok.
Yo normal beleşeymiş arkadaşlar. Ben niye abarttıysam. Şurada V I P görünce hemen yapıştırdım. Evet Kübra'cığım. Gelin benim evime. Evet. Böyle bir ev. üç katlı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi rengini çok güzel bir şekilde değiştirebiliyoruz her zaman olduğu gibi. Şöyle gelelim. Ben kendi sevdiğim
Bence değişmiyor. Çok tatlı duruyor. Bu ne böyle? Ne kadar güzelmiş ya.
ben kendi sevdiğim renklerde daha güzel olacak Kübra bak. Oh.
Vallahi bence çok da güzel olmadı. Diğer hali daha tatlıydı ya.
Yo, kıskandığın için şey yapıyorsun şu anda.
<laughs>
Evet arkadaşlar, evimize ilk girdiğimizde gördüğünüz gibi bizi karşılayan çok güzel iki tane şezlong var. İnsanın bir canı tabii ki havuz istiyor. Yani niye havuz yok, havuz da olsun falan diyor. Burada çok tatlı ayıcıklı bir tane ev var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ev değil aslında, bu garaj. Buraya arabamızı sokabiliyoruz.
Aa, ne kadar güzel.
Ayıcıklı yapmışlar. Bir deneyelim bakalım gerçekten arabamız girebilecek mi buraya? Benimki çünkü biraz lüks bir araba. Öyle ayıcıklı yer.
Bir de cam yapmışlar.
Bir dakika arkadaşlar. Kübra'cığım bir izin ver. Girecek mi lan bu oraya? Aa, gayret.
Ha, a, sığacak galiba.
O, sıf sıfır girdi abi. Böyle bir şey yok ya.
Ama Han Kanalcığım bak şuradan geçiliyor.
Nasıl? Ha, geçiliyor mu? Aa geçiliyor. Peki böyle yapınca geçiliyor mu?
Evet, niye böyle olmuş ki?
Aa geçilmiyor. Demek ki arkadaşlar sadece bunu figür olarak yapmışlar.
Aa,
Tamam ya. Mesela rahat rahat girip çıkabileceğiz mi? Bir bakalım. Aa, arkadaşlar açsanıza, niye kapatıyorsunuz hemen?
aa, den- deneme yapıyorum da bak şuradan geçiliyor mu diye.
Ya Kübra bir, bir saniye ben bir geçeyim. Heh, tamam geçiliyormuş.
Tamam, şöyle kalabilir artık. Videonun sonuna kadar bu burada kalsın arkadaşlar. İniyoruz arabamızdan. Gördüğünüz gibi ilk katın girişi şu sol taraftan çift kapı kullanmışlar. Gayet güzel bence. İçeri giriyoruz. İçeri girdiğimiz zaman bizleri bu defa modern böyle koltukları, modern mobilyaların bulunduğu harika bir yer karşılıyor. Oturduk. Oh.
Aa, bir şey diyeceğim Han Kanal ya.
Efendim canım.
Bizim Brookhaven'daki bir eve çok benziyor bu.
Bir dakika, hangi ev?
Ee, yine aynı şekilde arkadaşlar yukarıya doğru yükseliyor. Hatta bu orta taraf açık. Ortasından en aşağıya kadar inebiliyoruz ya.
Hmm, aa, anladım anladım.
Anla-, anladınız siz.
Anladım şey e, bu uzay tesisine benzeyen ev. Evet, benziyor.
Aynen aynen o eve çok benziyor.
Evet, kesinlikle benziyor. Arkadaşlar evin diğer tarafına dümdüz devam edersek bir tane kocaman havuz var ve havuzun içine gördüğünüz gibi böyle bir tane ördek yapmışlar. Ördeğin ağzı da yani böyle şey Antep fıstığı yiyor gibi bir ağzı var arkadaşlar tam.
<laughs>
Ama güzel yani. Böyle havuzun yarısını sağ olsun bu ayıcık kaplamış ama canı sağ olsun yani yine güzel duruyor. Evet, yukarı doğru çıkıyoruz arkadaşlar. Buradan yukarı çıktık. Kübra'cığım gelin. Daha alt kat bitmedi.
Geliyorum.
Bir dakika gelmeyin, alt kat bitmedi.
<gasps> Aa, çok güzel bir şeyler gördüm ya, çok güzel.
Gelin gelin gelin. Göstereceğim. Alt katımızda arkadaşlar çok tatlı bir mutfağımız var. Bu defaki eşyaları beğenmemin sebebi abi benim sevdiğim tarzda yapılmış. Ben modern eşyaları daha çok seviyorum. Böyle sade, renkleri siyah beyaz ya da grimsi, sade bir görüntüsü olan e, şeyleri daha çok seviyorum arkadaşlar, mobilyaları. Ve benim sevdiğim renkte yapmışlar.
<laughs>
Kübra'cığım kafamdan iner misin canım?
<chuckles> Tamam tamam.
Teşekkür ediyorum. Burada alt katta yine her güncellemede olduğu gibi arkadaşlar olmazsa olmazımız tuvalete illa biri kakiş bırakacak. Bir kişi gördüğünüz gibi o da Merve. Evet kardeşim Merveciğim yine kakiş bırakıyorsun, teşekkür ediyorum. Burada arkadaşlar duş alabileceğimiz yine ve aynı zamanda tuvalet yapıp ellerimizi yıkayabileceğimiz güzel bir banyo kullanmışlar. Şimdi evimizin asıl sıkıntılı yeri, sıkıntılı demeyeyim, asıl güzel yeri üst katı. Çıkıyoruz Kübra'cığım, buyurun.
Geliyorum.
Evet, üst kata çıktığımız zaman arkadaşlar harika bir oyun yeri bizi bekliyor.
<gasps> Ay çok güzel.
Bak bak. Ne güzel sallanıyorum ya, ne güzel sallanıyorum. Burada yine petlerinizi ya da hamsterınızı koşturabileceğiniz ya da hamster çarkı diyeyim arkadaşlar. Bu tarzda bir çark yapmışlar. Şurada bir ışınlanma yeri var arkadaşlar. Buna girdiğiniz zaman ta evin en üst katına ışınlanıyorsunuz. Orayı tekrardan göstereceğim.
Hii, güzelmiş.
Anam bir dakika, fazla ışınlandık. Beni bir geri alır mısınız ya? Ben niye geri gireyim?
Han Kanal.
Heh.
Bir şey diyeceğim.
Efendim canım.
Burada buzlar uçuşuyor.
Oraya daha sonra geleceğim Kübra. Göstereceğim orayı da.
Tamam. Tamam peki.
Arkadaşlar burada odamıza girdiğimiz zaman gördüğünüz gibi iki kişilik yuvarlak bir yatak, yatak bizi bekliyor. Abi çok güzelmiş bu yatak ya. Kübra'cığım şöyle yanına kıvrılıyorum. Baya güzel ya.
Ete, eteğime baksana, eteğim dışarıda kaldı.
Ete, eteği belinde diye bir şarkı vardı.
<chuckles> <chuckles>
O geldi aklıma. Bu arada ne oldu o şarkıya ya? Hemen <laughs> bitti gitti. Artık bazen böyle oluyor ya, şaşırıyorum ben de. Evet. Burada ay halı çok güzelmiş. Yıldızlı kurabiye gibi ya.
Evet, gerçekten çok güzelmiş ya.
Bak şimdi Kübra'yı korkutayım mı arkadaşlar? Kübra.
He.
Şemsiye, kurabiye.
<gasps> Yoksa yoksa Squid Game.
Eee aklını.
Hı, ört ört.
Evet, Squid Game. Squid Game. Çok seviyorum ya.
Ya yatağın altına saklanacağım. Yatağın altı bile yok burada ya.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu arada izlemeyen varsa kesinlikle izlesinler.
<laughs>
Netflix'te çok güzel bir dizi gelmiş, Squid Game ismi. Onu da izlemeyi unutmayın. Zaten Roblox'ta da bir oyunu var. Hatta sabah saatlerinde sanırım onu çekmiş olmam lazım. Bazen sabah diyorum, akşam geliyor video, ondan dolayı tam oturtamadım. Evet, devam edelim. Burada da arkadaşlar çok tatlı bir gelin yatağı var. Vallahi gelin yatağı bu ya.
Ge- gelin yatağı değil de çok tatlı genç kız yatağı. Baksana yukarıda da şey var.
Ya bir dakika, genç kız yatağı dedim, benim yatasım kalmadı.
Ay.
Ben gitmek istiyorum şu anda evden ya.
Genç erkek yatağı.
Evet arkadaşlar, sizce bu gelin yatağı mı yoksa ee, genç ge, genç kız yatağı mı?
Gelmeyin yatağım. <laughs>
Siz yorumlara lütfen yazın. Yorumlarda bunu belirtin. Ve lütfen like tuşuna basmayı unutmayın. İlk gösterimi izleyen kardeşlerimizden özellikle like bekliyorum arkadaşlar. Evet Kübra'cığım. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun orada?
Efendim?
Ne yapıyorsun?
Spor yapıyorum. Pilates.
Günlük hayatımı spor yaparak zayıflıyorum.
Pardon.
Evet Kübra.
Bir dakika ya, pilates topuma vuruyorsun.
Yo, o ne biçim pilates topu lan bu?
Ah.
Bildiğin gülle gibi. Burada da ork var.
<laughs>
Kübra kendi başına müzik yapıyor. Bu arada burada bir hata var lan, her neyse. Evet arkadaşlar, buradan dışarı doğru çıkıyoruz. Ve yavaştan yeni gelen güncellememizdeki gizemimizi gösterelim mi Kübra?
Gösterelim. Neden buradaki basamağın rengi farklı? Çok garip olmuş.
Aa, dın dın. Bunu da öyle ki.
He, desen yapmışlar herhalde kendileri.
Şimdi arkadaşlar buradaki gizemimiz tam olarak şu. Burada yukarı çıkıyorsunuz. Yukarı çıktığınız zaman şurada bir çiçek işareti var. Bir tane değil aslında. Dört tane çiçek işareti var. Ve bunların hepsini yakmanız gerekiyor arkadaşlar. Çiçekleri yakmak istiyorsanız şöyle geliyorsunuz mesela. Bir tane bu odanın içinde çiçek var. Buna bastık. Rengi yandı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve tekrardan yukarı çıkıp baktığımızda içlerinden bir tanesi yanmış durumda.
Aa.
Peki ikinci çiçeğimiz tam olarak burada kalıyor. Ona da basıyoruz arkadaşlar. İkinci çiçeğimizi de güzelce gördüğünüz gibi yaktık. Kübra'cığım geriye kaldı iki tane. Hadi bakalım onları da sen bul.
Ay, nerede ki acaba?
Tamam, yerin alt katta.
Uy-
Hadi o kadar da, ikisi de alt katta. Hadi o kadar da yardımcı olayım.
Tamam, hadi gel bulalım.
Evet arkadaşlar, Kübra bakalım bulabilecek mi?
Ay, gizem, gizem bulmak çok eğlenceli. Aha, bir tanesini buldum.
Bas, bas bakalım.
Şurada dolaplı rafta.
Evet Kübra bir tanesini yaktı şu anda. Bir tane daha var Kübra'cığım.
Ee, nerede acaba? Nerede acaba? Bakayım, iyice bakayım.
Evet.
Tuvalete koymuş olamazlar yani.
Ya bazen olabilir yani. Çiçek, çiçek güzel kokutsun diye yani.
Yok be, tuvalette çiçeğin ne işi var?
Niye? De dekor ya.
Pis kaka kokar.
Dekor. Ben ben ileride kendime ait böyle güzel bir evim olursa çiçek koyacağım tuvalete mesela. Evet.
Ee, Çiçek ağlayıp iflas eder. <laughs>
Evet.
Ee, bulamadım Hakan ağacım diğerini ya.
Ama ev bu kadar değil ki, biraz daha ilerle ya. Kübra alt katın tamamı dedim.
Ha, e, garajda olamaz.
Yok olamaz tabii ki garajda.
Ah. Ha, salonu unuttum ya. Burada bir salon vardı. Aa, burada burada tamam.
Evet aynen. Salonda direkt ortada. Peki arkadaşlar, ben videonun başlangıcında bir şey söylemiştim. Onu şimdi yorumlara yazın hepiniz. Ne demiştim hatırlıyor musunuz? Kübra'nın çok sevdiği bir şey var demiştim. Kübra'nın çok sevdiği şey ne olabilir arkadaşlar?
Ay, var.
Kübra'cığım bu odanın içine gir. Orada seni bekliyor.
Tamam. Ay, çok heyecanlandım. Acaba ne var?
Evet Kübra girdi arkadaşlar. Şimdi
Aa, bu ne? Oha!
Kübra biraz ba- ballandırır mısın o tarafı bize?
Oha!
Biz geleceğiz ya. Bize ballandır bakalım.
Her yer çok güzel gözüküyor. Çok güzel.
Peki ne var orada?
Hey!
Onu da söyle. Ne olduğunu söyle.
Gezegenler var arkadaşlar.
Hayır.
Yıldızlar var.
Hayır, oranın genel şeyi ne? Hattın ismi ne? Onun bir genel ismi var, onu söyle.
Ee, uzay.
Ya üf, geliyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi buradan aşağı indiğimizde bir obi bizi bekliyor arkadaşlar. Harika bir obi.
He.
Bak bu obiyi yaparsan Kübra bir ödül kazanıyorsun.
Öyle mi? Hemen yapalım.
Bu arkada da bu arada arkadaşlar bir tane portalımız var. İstiyorsanız geri çıkmanız için yapmışlar. Buradan tekrardan içeri girelim.
Ah, ne düşürüyorsun ya?
<laughs> Kalk kalk. Evet arkadaşlar başlıyoruz obi yapmayı. bir, iki, üç. Hadi Kübra'cığım yaparsın. Çok zor bir obi değil yani bu.
Bir de atladık da atladıkça gacır gucur ses geliyor değil mi?
Aa dur bakayım, ben bir açayım, bende sesler kapalı. Bakayım. Yo. O gacır gucur ses şuradaki salıncaktan geliyor Kübra.
Hangi salıncaktan ya?
Şu yukarıda salıncak var. La oğlum sallanmayın orada.
Aa!
İnin aşağı. Benim evimde.
Ben sallanacağım. İn in in.
Biz sallanacağız. Arkadaşlar buradan yukarı doğru çıkıyoruz. Kübra bak buraya geldin mi böyle datasal bir şeyler oluyor. Görüyor musun?
Çok güzel ya. Baksana ne kadar hoş.
Değil mi? Bak üstüm başım da hep datalı datalı oldu.
Arkadaşlar çok güzelmiş.
Bak üstüm başım datalı.
Bana niye bulaşmadı ondan?
İşte sana bulaşmaz çünkü ben datalı bir çocuğum. Arkadaşlar burada geldiğimiz zaman bir salıncak var gördüğünüz gibi. Bu salıncakla istiyorsanız güzel fotoğraflar çekinebilirsiniz. Ve onun dışında ilk defa herhalde iki tane arkadaşlar portal getirmişler. Biri burada, biri de burada. Şimdi bu portala ulaşmaya çalışmamız lazım.
Ben, ben de bir bineyim. Ben de bir bineyim.
Ah gel bin. Evet Kübra biniyor.
Ben niye binemiyorum?
Sen niye binemiyorsun?
Heh, bindim.
Roommate yok ki burada ha.
Tamam. Yok yok bindim. Ay çok güzelmiş arkadaşlar. Bu odayı mutlaka gelin bence.
Bu arada oraya nasıl çıkarız? Kancalı tabanca işimizi görür herhalde. Bir deneyelim arkadaşlar. Kancalı tabanca işimizi görecek mi diye.
Olmadı ya. Ben şey yapayım dedim ama.
Evet.
Peki bir şey diyeceğim. Şurada bir tane koşu bandı gibi bir şey var. O ne alaka?
Bir, bir bakacağım Kübra'cığım.
Biraz tuhaf olmuş o.
Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi e, bu gördüğünüz ana şeyin içinde kaldık. Şu yıldızlar alınıyor mu diye bakmaya çalışıyorum ama Bir bakayım. Yok. Yok abi, yıldızlar alınmıyor sanırım. Şöyle. Yok abi, tam yıldızın içinden geçtim. Yok, alınmıyor. Mesela tam içinden geçtim, yine alınmıyor. Şu alınıyor mu? Yok. Bu da alınmıyor. Maalesef arkadaşlar bunların hiçbiri alınmıyor. Ama e, iki tane portal gibi bir şey koymuşlar. Belki zamanla getirirler. Onu iyi bilmiyorum ama. Buradan devam edecek olursak Kübra'cığım. Bu arada benim datalarım gitmiş. Aşağıdan bir data alayım tekrar. Datalandır beni. Heh.
Aha baksana ben e, e, Jüpiter'e gittim.
Anam. Nerede Jüpiter'desin? Heh.
Bak.
Kübra'cığım in aşağı Kübra'cığım.
Ay ay yanlış yere gittim. Yıldızlar, yıldızları yapamıyoruz Han Kanal.
Yok yok, hiçbiri toplanmıyor. Ben de toplamaya çalıştım da. Arkadaşlar şimdi datalıyım. Buradan çıktım. Biraz önce Kübra'nın söylediği bir yer vardı. Oğuz buraya gir demişti. Kübra'yı bekliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üzerimdeki şeyler buradaki şeylerle aynı. Anam silindi. Tekrar almam lazım sanırım. Bir acele ederek yapmam lazım arkadaşlar orayı. Şimdi ilk olarak hızlı bir şekilde obiyi tamamlayalım. Hiç zaman kaybetmiyorum bu defa. Hemen alıyorum arkadaşlar. Aldım herhalde. Verdi mi? Vermedi. Bir daha ver. Ha, verdi.
Peki ne olacak bu yıldızlar, uçuşan şeyler?
İşte diğer tarafa gidince bir şey olacağını düşünüyorum. Bakalım. Evet, geldim arkadaşlar. Hiçbir şey olmadı. Aa. Hala aynı.
E, neredesin, ben seni görmüyorum.
Ben ta evin en çatısına çıktım. Bir tane ışınlanma yerinde kar küresi gibi bir şey vardı ya, oradayım.
He, tamam. Aa, ben de geldim ama.
Arkadaşlar çok güzel bir ortam yapmamışlar mı ya? Hepimizin herhalde gerçek hayatta isteyeceği şeylerden bir tanesi. Bildiğiniz böyle kar küresinin içindeymiş gibi bir ambiyans yaratmışlar. Kübra'cığım.
Efendim?
Şimdi klasik tabii ki oylama bölümümüzdeyiz. Livetopia'ya çok fazla güncelleme geliyor. Sence Brookhaven'daki evler mi daha iyi yoksa Livetopia'daki evler mi daha iyi? İlk olarak bunu sormak istiyorum sana.
Ee, Livetopia'daki evler bir tık daha iyi.
Evet.
Tabii ki Brookhaven'daki evler de kötü değil ama Livetopia'daki evler biraz daha lüks arkadaşlar.
Evet.
Yani bunlar ve e, odalara gelen oyuncak eşyalar falan çok güzel. Ama Brookhaven daha klasik, daha böyle sade. Ama baksanıza burada ne kadar renkli renkli şeyler var. Baksanıza şu oyuncaklar falan. Hiçbiri yok mesela Brookhaven'da. Ama burası daha şey böyle cıvıl cıvıl rengarenk güzel şeyler geliyor ya.
Evet, renk bakımından gerçekten ilgi çekici arkadaşlar. Farklı bir şeyler de deniyorlar evlerinde. Ondan dolayı Livetopia'nın evleri daha iyi gözüküyor. Kübra'cığım bu güncellemeye kaç puan vermek istiyorsun on üzerinden? Sence tatmin edici bir güncelleme miydi?
Ben on, on
Ee, daha önceki ev güncellemeleriyle istiyorsan kıyaslayalım bunu. Çünkü normal bir güncelleme değil, ev güncellemesi bu. Normal bir ev güncellemesiyle kıyaslayalım bunu.
Ee, ben on üzerinden on vermek istiyorum arkadaşlar. Çünkü çok beğendim.
Evet.
Özellikle o kar küresinin olduğu yer çok güzel ya. Hele bir de o gezegen gibi, uzay gibi bir yer var ya, az önce gittik gizli yer. Orası da muhteşem ya. Çok güzel ya arkadaşlar. Gerçekten çok harika güncellemeler geliyor yani. Umarım Brookhaven'a da gelir yakın bir zamanda. Çünkü Livetopia artık böyle insan böyle çıldırıyor bunları görünce.
İnşallah.
Çok hoşuna gidiyor yani. Ben bayağı beğendim.
Arkadaşlar baya baya güzel şeyler gerçekten getiriyor Livetopia bu konuda. Ee, şimdi Obi eklemiş oyuna. Zamanla daha da farklı şeyler gelecektir dediğim gibi. Ee, kendini çok güncel tutuyor. Hep yenilikçi bir tavrı var. Ondan dolayı Livetopia'da e, zamanla iyi bir konuma gelecektir diye düşünüyorum ben. Evet. Tabii ki arkadaşlar bir şeye çok fazla güncelleme geliyor diye harika anlamına da gelmiyor. Ben bu güncellemeye Kübra gibi on vermek isterdim arkadaşlar. Ama ben sekiz puan vermek istiyorum bu güncelleme.
Aa, neden?
Çünkü Kübra'cığım ben bu evin içindeki sırrın biraz daha gizli olmasını isterdim. Çok basit bir şekilde bulmacayı göstermişler arkadaşlar. Yani gözümüze sokmuşlar gördüğünüz gibi. dört tane çiçek bul. Bu çiçeklerin rengini bir güzel, yani üstlerine tıkla ve renklerini aç diye göstermişler. Basit bir gizem olmuş. Ondan dolayı çok fazla beğenmedim. Ee, ama diğer kısımlar evin yerleştirmesinde falan sıkıntı yoktu.
Hı.
Bir de gördüğünüz gibi tabii ki havuzun doluluğu insanın biraz içini acıtıyor ya. Yani kendi havuzumda bu kadar büyük bir şey istemezdim abi. Bu ne böyle? Yani süs, süslü, hayır süslü yapacağım diye biraz fazla şey olmuş.
Niye ya? Bence güzel.
Ayrıca biraz daha havuzu büyütseydi hani bu çok göze batmazdı. Havuz bence küçük olmuş.
Bir dakika ya.
Heh.
Ben şu an havuzu zor buluyorum. Heh, tamam geldim şimdi.
İşte o kadar küçük ki <laughs> zor vuruyorsun.
Kanka Alcığım, bir de havuzun kenarlarındaki mavi biraz koyu. O yüzden havuzun rengi böyle şey gözüküyor.
Ne gözüküyor?
Havuz daha küçük gözüküyor. Mesela beyaz olsa daha büyük gözükürdü burası. Şu mavi yerine beyaz olsa daha iyi olurmuş.
Ya tabii ki. Yani onu Livetopia'nın düzeltmesi lazım. Zamanla dediğim gibi arkadaşlar bunları da düzelteceklerdir ama bizim buradan tabii ki eleştiri yapmamız her zaman lazım. Evet, o zaman yavaştan videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kübra'ya ve handaşlarımıza da çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.